Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Adana'dan bir karizma aracımız var yine, Mitsubishi. Şimdi abimiz beni aradı. Araç biraz gidiyormuş, 50-100 metre stop ediyormuş. Sonra zor çalışıyormuş. İşte ben de gittim, baktım. Sonra aldık benim buraya garaja getirdik. Şimdi önce radyatörü açtım. Suyunu kontrol edin dedim. İçindeki pasa bakın. Radyatör ne halde? Yedek su deposunda hiç su kalmamış. Ve şu borulardaki pasa bakın. Ayrıca termostat yuvasını söktüm. Araca termostat takmamışlar. Termostatı sökmüşler. Direkt kapatmışlar. Ama bizim işte Adanalı bazı ustalar, Adana sıcak ya der, ne gerek var termostata, sök. Termostat yok. Antifriz yok. Şuraya bakar mısınız? İçi. Bir de bu motorun içini düşünün artık ne haldedir. Ondan sonra bakın yağ çubuğu. Arabada 1 gram yağ kalmamış. 1 gram yağ yok arabada. Yani gene bizim Mitsubishi hakikaten sağlam araba motoru. <laughs> Yani yağsız, susuz, termostatsız, antifrizsiz bu şekilde kullanmışlar aracı. İşte arkadaşlar siz siz olun. Antifrizinizi koyun. Termostatınızı söktürmeyin. Yağınızı, suyunuzu kontrol edin. Sonuçta araç bizim malımız abi. Aracına bakarsan araç da seni yolda bırakmaz. Şimdi bir de triger kayışının orayı söktüm. Şu triger kayışının haline bakın. Bu izleri ne yapmış olabilir diye bakarken bakın şurada neyse, bunu nasıl göstereyim size. Bakın. Orada bir demir var. O neyse artık bu kayışa sürte sürte gördünüz mü? Bakın iz yapmış ve ciddi şekilde zedelemiş. Ona bakacağız artık nedir bu. Biraz daha devam etse kayışı koparacak.
Yani siz de arkadaşlar aracınızı kendiniz kontrol edin. Ya usta yapar ama siz de arkasından bir bakın. Yağına, suyuna, antifrizine, ne bileyim. Yani şu triger kayışının olduğu bir kapağı açıp bakabilirsiniz. Basit şeyler bunlar. Yani bu aracın sahibi abimiz hiç sadece binmiş. Evet arkadaşlar, <laughs> bir şey daha fark ettim. Şimdi bu araçta abimiz diyordu ki klimam hiç çalışmıyor. Hiç şey yapmıyor, <laughs> soğutmuyor. Fan hiç üflemiyor. Abi üflemez tabii ya, klimanın kayışı nerede? <laughs> Adam bunu iptal etmiş ya. Allah Allah. Abi işte klima bu yüzden çalışmıyor. Kayışı takılmamış. Ama klima kompresörün gerçekten çok kötü. Belki çalışmadığı için böyle bu şekilde iptal etmeye çalışmışlardır. Neyse bakacağız. Bir elden geçireceğiz bakayım neler çıkacak. Devamını çekerim videoda arkadaşlar. İyi kötü yani bilgilendirme yapabiliyorsam, size de biraz faydam dokunuyorsa sevinirim yani. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.